Yine o yorumlarda en çok sorulan hisseleri canlı yayında İsmail Bey'e soracağım. Önümüzdeki haftada Ali Bey'e aynı şekilde soracağım. O yüzden lütfen yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Türk Hava Yolları var en çok sorulan hisselerimizden.
Hemen bakalım. Burada özellikle geçen hafta da yanlış hatırlamıyorsam dikkat çekmiştik. Nereye? yüz on birlere dikkat çekmiştik. Bu seviye aşılırsa, yani şu nokta, grafikte de iyice belirtmem gerekirse sarıyla belirteyim. Bu nokta bizim için önemliydi. Bu noktanın üzerinde kapanışlar gelmeye başladı. Artık eğer yüz on doksanlar, yüz on birler üzerine destek yapabilirsek, ki son üç gündür destek yapmış durumdayız, yüz on beş altmışları hedefleyeceğiz. Bu bölgeyi de aşarsak yüz yirmilere doğru hareketin devam etmesini bekleriz. Kısa vadede, yani kısaca yüz on beş altmış en önemli direnç noktamız, aşılırsa yüz yirmilere doğru hareket. E, aşağıda yüz on birler kırılırsa yeniden düzeltme yüz dörtlere kadar mümkün diyebiliriz.
Peki.